Kırılmış insan orta yerinden. Seni sevince anladım. Kanarmış defalarca yara olmayan yerden. Seni sevince anladım. Çatı olurmuş insan sevdiğine. O uyurken nöbet tutarmış. Kaçmak için gittiği yollar bile yine sevdiğine çıkarmış. Seni sevince anladım. Bir paket sigara yetmezmiş sevene. Hep yedek pa- paket taşırmış. Sevilmek ise hep sonuncu olduğun saçma sapan bir yarışmış. Ezberlediğin kokuya başta tenin kokusu karışmış. Senin güzelliğini görünce anladım. Yanmak için ateşe ihtiyaç yokmuş. Seven insanın gönlünde zevk, sevgi zaten büyük bir kormuş. Sevdiğinin saçına dokunmamak bir tek yaşayana zormuş. Seni sevince anladım. kırk derece sıcakta bile üşürmüş insan. Ayrılık düşünce yüreğe. Aklın içinde başlarmış isyan. Fedakarlık tek taraflı ise yatılı kalırmış hep hüsran. Ben bunu seni sevince anladım. Seveni sevdiğine vermezlermiş. Zaten seven insan asla sevdiği kadar sevilmezmiş. Tüm aşk masalları kötü sonla bitermiş. Bunu da seni görünce anladım. İnsana bir bardak su yetermiş. Bir kuru ekmekle bile yaşam devam edermiş. Hastaneye düşmenin en büyük sebebi dert ve kedermiş. Seni sevince anladım. Öldüm sandığın an bile yaşamak için savaşır bulursun kendini. İnsan bu hayatta nasıl bulur ki dengini? Razıydım. Sadaka olarak bile verseydin sevgini. Sanırım yırtmam gerekiyormuş aklıma çizdiğim resmini. Seni artık sevmiyorum dediğinde anladım. Seni artık sevmiyorum dediğinde anladım.